Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplam yine 11 tane hesapta mağaza bölümünde bulunan 3000'lik paketi açacağız. Ardından dün FC Mobile resmi Twitter hesabı olur, resmi Instagram hesabı olur. Yani tüm hesaplarında yeni bir paylaşım yaptı ve o paylaşıma baktığımızda bu hafta gelecek, etkinliğe gelecek yeni 3 tane oyuncuyu gördük, tahminlerde bulunduk ve videoda sizlere o kartları göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi sözü ben çok fazla uzatmadan ilk hesaptan paket açılımına geçmek istiyorum. Burada biliyorsunuz 1 Nisan etkinliği vardı. Artık etkinlik burada değil. Ardından saha vuruşlarına geçmek istiyorum. Çünkü saha vuruşlarında şu an klasik bölüm açık ve ana bölüme baktığınızda bugün, yani bu hafta çok affedersiniz, ikinci hafta rock karışımı bölümü açılacak ve bizler burada farklı, yeni, güzel bir kart tasarımı göreceğiz. Ama kart tasarımını ben gördüm, yani paylaşıma baktığımda gördüm. Beğendim gerçi. Videonun ilerleyen dakikalarında hepsini sizlere göstereceğim. Etkinliği toplamda etkinlik geldiğinden bu yana düzenli bir şekilde oynuyorum. Bilmiyorum, belki bu hesapta puan harcadık mı? Hayır, puan falan harcamamışız. Toplamda şu an tempo yuvarlama puanına baktığınızda 60 olduğunu görüyorsunuz. Belki bu 60 puan sayesinde ben burada bulunan 200 parça ödülünü alabilirim. Ben bilmiyorum. Sizler bu parça ödülünü almak için yaklaşık olarak bilmiyorum, hatırlarsanız kaç puan harcadınız, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben tüm hesaplarımda o parça ödüllerini almak istiyorum. Bugün bir farklı bir şey yapmak istiyordum aslında. Günlük deste paketini değil, sadece günlük deste paketini değil bu arada. Hemen sol tarafta bulunan sınırsız deste A paketini de açmak istiyorum. Yani toplamda bugün 22 tane paket açılımı görebilirsiniz. 3000 cevher harcıyorum ve ilk hesaptan haydi bismillah başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. İlk paketten çıkan oyuncu gümüş ve bronz kart. Gümüş bronz kart sonrası gelen ödüle baktığımızda iyi bir kart görür müyüm? İngiltere bayrağını görüyorum. Meo geliyor buradan ve Ward-Prowse çıkardık. 103 gen bir oyuncu. Baya baya güzel, devam et diyelim. Şurayı kapatalım ve 2500 neredeymiş o? İşte paketi buldum. Satılamaz paketten inşallah 100 gen oyuncu çıkmaz diyorum. Bu paketten güzel bir kart çıkmadığı takdirde yani bir sonraki hesaplarımda paketi açmayı düşünmüyorum aslında. Neden boşu boşuna cevher harcayalım, öyle değil mi? Şimdi ben buradan güzel bir kart çıkaramadığımı düşünüyorum. Sağ bek geliyor ve ekranlarınızda ödülüm şu an 100 gen olacak. Evet, 100 gen oluyor zaten. Tamam, bugün sadece full 3000 paketi açalım. İkinci hesaba geçiyorum o zaman. 109 gen hesabım ekranlarınızda. Bu hesaba bir tane daha oyuncu aldıktan sonra hesap 110 gen olacak. Çok fazla Mascherano kartı yok sanırsam. Çünkü Vidic kartını geliştirmediğimi fark ettim. Belki de Vidic kartını şu an geliştirebilirsem takım geni 110 gen olabilir. Derece yükselt diyelim. Mascherano kartı varmış zaten. Tabi takım geliştirme videosu sırasında belki çok fazla Mascherano kartı olmadığı için ben şu Vidic ve Martinez kartını 109 gen yapamamış olabilirim. O yüzden hemen sizlerle şu kartları bir geliştirelim. Takımı 110 gen görür müyüm? Takım hala 109 gen. 110 gen yapmak için sanırsam santrafor, belki de merkez defansif orta saha, buraya iyi bir kart alabilirim. Bilmiyorum artık.
Göreceğiz, bakacağız. Onaylı diyelim. Martinez kartımız şu an 109 gen. İnşallah takım 110 gen olur diyorum ve geri döndüğüm zaman görür müyüm? Beceri puanını hemen şuradan şut önleyici olarak ayarladık. Geri döndüm takıma baktığımda evet işte bu takımımız şu an 110 gen, hayırlı uğurlu olsun. Bunu yapmak istiyordum zaten. Görev başarılı. 3000 puan anında az önce takım 110 gen oldu ve 110 gen hesaba güzel bir oyuncu geliyor mu? Bakalım. Bekleyelim ve bakalım. 3, 2, 1 yola gidiyorum. Cuadrado çıkmamıştır inşallah. Zidane geliyor. Zidane geliyor. Zidane gelmiyor. 102 gen Sissoko'yu çıkardım. Ya bu paketten Zidane çıkaran var mı? Yorumlar kısmında bekliyorum. Çünkü yani hep Sissoko çıkıyor gibi geldi bana. O yüzden soruyorum. Üçüncü hesap bizleri bekliyor. Geçelim bakalım. Hesaplarımıza tam gaz devam ediyoruz ve bu hesapta da takıma baktığımızda bir tane Meo gelirse efsane ötesi olur. Gerrard kartı artık takıma veda edebilir. İşte o zaman hangi kart? Tabii ki de burada en güzel Meo Zidane ve Odegaard kartı. Ben aslında Odegaard kartını bile paketten çıktığı anda 106 gen kullanmak istiyorum. Bilmiyorum, haftaya belki daha iyi, daha güzel bir Meo gelebilir 106 gen ama Odegaard kartı şu an baktığımda güzel olduğu için kullanmak istiyorum. Sanchez çıkardık. Santrofor geliyor ve burada gerçekten Sanchez kartı ekranlarınızda. 103 gen, 102 gen oyuncu çıktı mı? Sissoko kartı. Evet, Sissoko kartını çıkardık. 111 gen hesabımdayım. Yani neden bu takımları gösteriyorum? Şöyle gördünüz zaten. Bazen yorumlarda görüyorum abi takımlarını göster. Öyle yorumlar oluyor. O yüzden ben bu videoda sizlere takımları da göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde gösteriyorum zaten. 2 bronz kart sonrası gelen ödülü acayip merak ediyorum. Güzel kart geliyor mu? İspanya bayrağı. Meo geliyor buradan ve ekranlarınızda 102 gen, 102 artı oyuncu paketini mi açtık biz? Santi Cazorla'yı çıkardık. Çok çok güzel. 2 bronz kart sonrası genelde ben güzel bir kart beklemiyorum. Ama 104 gen Santi Cazorla'yı çıkardık ve bayağı güzel. 60 puan. Bir diğer hesabıma gelmiş bulunmaktayım ve bu hesaba geçenlerde sanırsam Rui Costa kartını çıkardık. Çünkü Isco kartını gördüğüm zaman hatırladım. Dün hatta videoda Rui Costa kartını çıkardık. Bilmiyorum ya, iki tane hesaba şu ana kadar Rui Costa kartını çıkardım ama hangi hesapta kullanacağım veya hangi hesapta takasa vereceğim bilmiyorum bir türlü. Pires kartını %100 takasla kullanacağım. Fransa bayrağı Zidane gelmiyor. Zidane gelmiyor tabii ki. Ve burada ikon ne zaman göreceğiz? Bilmiyorum. Artık önümüzdeki hafta yeni oyuncular burada olacak. Zidane kartı olmayacak. Etkinliğin son haftasında belki burada yani tüm oyuncular pakette olduğu zaman bizler yeni kart görebiliriz. Zidane kartını görebiliriz. Şu an bir şey kafama takıldı benim. Etkinlik zaten 4 hafta. Her hafta oyuna yeni kartlar geliyor. Ve acaba etkinliğin son haftası gerçekten bizler bu pakette full etkinliğe gelen tüm kartları görecek miyiz? Ben yani bilmiyorum.
Görürüz diye düşünüyorum ya. İnşallah görürüz. Haydi bonus takas edilemeyen paketten 3000'lik paketimiz ve İspanya bayrağı Santi Cazorla mı geliyor tekrar? Stoper geliyor bu kez ve ekranlarınızda 102 gen, öyle mi? Raul Albiol çıkardım, 102 gen. Belki de hesaplarda artık yavaştan sonlara doğru yaklaşırken güzel bir kart çıkaracağız. Onu bilmiyorum. Göreceğiz tabii ki 3000'lik paketten. Dün pres kartını, yani video dışı çıkardığım pres kartını sizlere gösterdim. Rui Costa'yı çıkardık. Bugün acaba 106 gen 107 gen bir kart görecek miyiz? Portekiz bayrağı bir kez daha mı? Oha abi, ben şu an 3 tane hesabıma Rui Costa kartını çıkardım. Bu kart çok sık çıkıyor paketten ve kart özellikleri bu arada hiç de fena değil. Beceri hareketi 4 yıldız. Mesela dayanıklılık 4.5 yıldız. Güzel özellikleri var. Füzeci, oyun kurucu, ayağın dışıyla şut ve şu an tekrardan yani Rui Costa kartı. Bilmiyorum, ben sadece 106 gen kart çıkaracağım ve işte çıkardığım kart sadece ve sadece Rui Costa kartı olacak. Son 4 hesabımız kalmış geriye ve 110 gen takımı yani bir sonraki hesapta göstermek istiyorum. Bu hesapta çek kullanıyorum bu arada. Fena bir kart değil. Gerçekten güzel bir kart. Zaten boy 1.96 sanırsam. Yani bu özellikleri falan da iyi bu arada. 3000'lik paketten az önceki hesaba tekrardan bir Rui Costa kartını çıkardım. Hep Rui Costa kartı çıkacak gibi geliyor artık bana. İtalya bayrağını görüyorum. Stop. Nesta geliyor. Oha, 107 gen Nesta'yı çıkardım. Vay canına, sonunda bu hafta 107 gen bir oyuncuyu çıkarmayı başardım paketten. İşte bu, Nesta hayırlı uğurlu olsun. Vay canına abi, beklemediğim bir anda Nesta kartı önümde. Nesta kartını çıkardım. Özelliklere bir bakalım. Şimdi 102 hız, canavar gibi bir kart, müdahaleden kaçınmaz, sert kafa, takım oyuncusu özelliği var. Galeri bölümünden bu kartı almak için kaç puan harcamam gerekiyor onu bir kontrol etmek istiyorum. Galeri bölümüne baktığımda bu kartı almak için benim şu an burada tam tamına 800 puan harcamam gerekiyormuş. Hiç sorun değil, gerçekten güzel, 800 puan sayesinde yani ekranınızda görmüş olduğunuz işte bu Nesta kartını çıkardım. Rüdiger kartı anında o zaman takımımıza veda ediyor. Ballon d'Or etkinliğinden almış olduğum bir kart inşallah satılabilir karttır. Bakalım şuraya, satılabilir kart değil maalesef. Rüdiger kartı o yüzden anında bu takıma veda ediyor. 107 gen yeni bir oyuncu Nesta kartı. Efsane kart buraya geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve bu kartı bir an önce sizlerle birlikte 112 gen yapalım hatta. Yapabilir miyim peki? Mascherano kartı yetecek mi bilmiyorum ama şansımı denemek istiyorum. Belki 111 gen yapacağız ama Mascherano kartı biriktirdikten sonra %100 ben bu kartı 111 gen, 112 gen, çok affedersiniz, 112 gen yapacağım. Haydi bakalım, 109 gen Nesta kartı ekranlarınızda ve kartı full geliştirdikten sonra antrenman seviyesini bile 30 yapmayı düşünüyorum. Bu kartı aşırı merak ediyorum. Nasıl, güzel mi? Ya özellikleri nasıl olacak? Hep birlikte görürüz inşallah. Kart şu an 110 gen ve devam ediyorum. Beceri puanlarını falan henüz hiçbir şey yapmayacağım. Kartı geliştirebileceğimi düşünüyorum.
İnşallah Mascherano kartı yetecek ve ben bu kartı 112 gen yapacağım. Devam edelim. Yetiyor mu? Abi yetiyor ya. İşte bu. İşte bu, tam tamına bilmiyorum kaç tane, çok fazla Mascherano kartı kullandım ama 112 gen Nesta kartı ekranlarınıza, kartı full geliştirelim ayrıyetten. Hemen beceri puanları ve defans özelliğini geliştiriyorum. Ciddi stoper yapalım ve fiziksel özelliği de geliştirdikten sonra hemen onaylı diyelim. Çok güzel. Geri döndüm. Özellikleri göstermeyeceğim. Antrenmansı 111 gen. Yeni bir takım 111 gen. Bugün sizlerle artı 2 gen, yani takımları geliştirdiğimi söyleyebilirim aslında. Rüdiger neredeymiş? Rüdiger kartını arıyorum ve buluyorum. Antrenman aktarımı diyelim. Beceri puanı, antrenman aktarım puanı var mı? Yokmuş. Mağazaya gidelim o zaman. Mağazadan hemen bir antrenman aktarım puanı alalım. Takaslar bölümü burada bir yerde olması gerekiyor. Jeton var mı? Tamamdır. Çok güzel. Jeton da varmış zaten. Bir kez daha şuradan 1,5 milyon jetonu harcıyorum. Antrenman aktarımı üyesi umarım yeterli olur. Ve takıma geri döndüğüm zaman 111 gen takım Nesta kartını aldık. Paketten çıkardık daha doğrusu. Ve takımımızda şu an kullanıyoruz. Şu antrenman aktarımı diyelim. Şöyle bekleyelim. Nesta kartı burada. 900 puan harcıyoruz. Bir tane daha kart var mı? Ben çünkü Nesta kartını full 30 seviye yapmak istiyorum. Takımda kullanmadığımız şöyle bakalım kart var mı? Tapsoba varmış. Evet. Antrenman aktarımı ve bu kartı sanırsam 30 seviye yapacağız. Yapamayacağız. 30 seviye yapamıyorum şu an. <laughs> Puanım yetmiyor. Bronz kartlar sayesinde aslında geliştirebilirim kartı ve bayağı güzel. Geri dönüyorum. Özellikleri sizlere göstermek istiyorum. Bayağı bayağı iyi. 112 gen 3 tane oyuncu var şu an. Takımda Nesta, Carlos Alberto ve Çek kartı. Bilgiler diyelim şuradan. Özelliklere baktığımızda 173 defans, 150 fiziksel özellik, 126 dribbling. Dribbling'i güzel bu arada. 123 hız. Yani acayip güzel, efsane bir kart şu an ekranlarınızda. Hayırlı uğurlu olsun. Sıradaki hesaba geçelim bakalım. Bir kez daha farklı hesabımda 111 gen takıma gelmiş bulunmaktayım ve bu hesaba acaba kim geliyor? Pirlo kartı da çıkabilirdi bu arada. İyi ki de Pirlo kartını çıkarmadık paketten. Peki şimdi ne varmış? Buradan bir bakalım. Arjantin bayrağını görüyorum. Kaleci geliyor. 104 gen 60 puan. Güzel. 104 gen ve 60 puan. Oyuncuyu alalım. Son iki hesaptayız ve kulüp bölümüne baktığımızda az önceki hesapta takımı göstermeyi maalesef unuttum. Kusura bakmayın lütfen, bu hesapta takımı gördünüz ve günlük deste paketinden şimdi ne geliyor bu hafta? Tamam, bir görev başarılı aslında. 107 gen oyuncu çıkarmaya çalışıyorduk ve 107 gen oyuncuyu az önce çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu hafta kaç tane? 3 tane 106 gen, 1 tane 105 gen, 3 tane değil 4 tane 106 gen, 1 tane 105 gen ve az önce bir tane 107 gen oyuncu çıkardık. Son hesapta paketimizi açtıktan sonra sizlerle yeni kartlara geçeceğiz. Yeni tahminlere bakacağız. Günlük desteği paketinden gelen ödül 2 gümüş kart sonrası son paketten 11. hesaba ne geliyor? İspanya bayrağını görüyorum. Güzel bir kart beklemiyorum aslında. Ve buradan 102 gen maalesef Mbappe hesabına en çok sevdiğim hesaba 102 gen oyuncu çıkardık. Haydi bakalım, ekranlarınızda şu an Yeni paylaşımı görüyorsunuz. Bizler buraya baktığımızda, ben şu an paylaşımı göremiyorum bu arada. Sizler görüyorsunuz. Evet, şu an görüyorum. Yeni paylaşımda kimler varmış? 107 gen bir stoper geliyoruz. Hero geliyor. Kart tasarımları da mükemmel bu arada. 107 gen stoper Hero geliyor. Hollanda bayrağı görüyorum. 107 gen sağ kanat, yani direkt baktığımız zaman ikonun yani hangi kart olacağını anlıyoruz. Söylememize gerek bile yok. 107 gen sağ bek Almanya bayrağı ikon. Peki şimdi tahminlere geçelim. Çok kolay bir tahmin. Zaten oyunda 3 tane kart bulunuyor ve o kartlar şu an ekranlarınızda. Render sitesine gelmiş bulunmaktayım. Oyuna yeni eklenen stamp kartını sizler ekranlarınızda görüyorsunuz. Bu kart oyunumuza geliyor. Ama bu kez bu etkinlikte 107 gen olacak. Site üzerinden kartları kontrol ettiğim zaman Hollanda bayrağı, stoper falan yok. Sadece stamp kartı geleceğini %100 söyleyebilirim. İkinci kart ve sıradaki oyuncumuz tabii ki de Best olacak. Evet, Best kartı etkinliğe geliyor. Bu kez 107 gen ve kart özelliklerini aşırı merak ediyorum. İnşallah güzel bir kart özellikleri olur ve bizler, bilmiyorum, Best kartını ben seviyorum. Alabilirsem güzel olur. Son kart şu an Ballon d'Or etkinliğinde görmüş olduğumuz Lam kartı. 107 gen Lam kartı etkinlikte olacak. Yeni bir sağ bek, Almanya bayrağı, yeni bir sağ bek Lam bu etkinlikte bizler göreceğiz. Özellikleri yine merak ediyorum. Carlos Alberto TOTY etkinliğinden almıştık. Belki bazı hesaplarıma alamadık biliyorsunuz. Belki bu etkinlikten 107 gen bir Lam kartını özellikleri iyi olduğu takdirde alabiliriz. Neyse, ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi sizlerle toplam 2 hesapta takımı geliştirdim. Bir hesapta takımı 109 gendi, 110 gen yaptım anında. Bir hesapta Nesta'yı çıkardık paketten ve takımı 111 gen yaptık. Videoda 107 gen oyuncu, 106 gen kart ve 2 tane takımı geliştirdik ve ayrıyetten yeni gelecek 3 tane kartı sizlere gösterdim. Neler düşünüyorsunuz? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.